Herkese merhabalar, ben İnci. Bu videoda iki cepli çok amaçlı bu kumaş cüzdanın yapımını öğreteceğim sizlere. Ben arta kalan kumaşlarımı değerlendirdim. Sizler kullanmadığınız kıyafetlerle ya da yeni kumaşlarla da yapabilirsiniz. O halde yapım aşamasına geçelim. Böyle iki tane kalıbım var. Bir tanesi dikdörtgen ve tek ucu yuvarlatılmış. Tek tek ölçüleri söylemiyorum. Zaten videoda görüyorsunuz. Bu büyük olan kalıbımız cüzdanın arka ve iç kumaşı için. Bu dikdörtgen kalıbımız da cüzdanımızın cepleri için. Ben iki farklı renkte iki tane cüzdan yapacağım ve araya da şu an gördüğünüz bu ince poları kullanacağım. Çünkü cüzdanımın biraz daha tok görünümlü ve yumuşak olmasını istiyorum. Bu dikdörtgen parçalar da cepler için. Daha büyük olan bu parçalar da cüzdanımın dış ve iç kumaşlarını oluşturuyor. Benim cüzdanımın bir tanesi kırmızılı, bir tanesi siyahlı olacak. Şimdi bütün parçaları üst üste koyuyorum. Ceplerin kesimini ayrı yapacağım çünkü onun kalıbı ayrı. Dış ve iç kumaşımızın ve polarların da kalıbı ayrı. Bunları da ayrı olarak üst üste koyup kesmiş oluyorum. Şimdi kumaşlarımı düzgünce üst üste yerleştirdim. Kalıbımı da yerleştirip etrafından çizeceğim kalıbın ve hemen çizdiğim çizginin üzerinden dikiş payı bırakmadan keseceğim. Sizler de böyle benim gibi belki farklı renklerde ya da aile bireyleri için birden fazla cüzdan dikebilirsiniz. Böylece özellikle iki tane yaptım ki aynı anda birden fazla cüzdanın kumaşlarını da pratik olarak nasıl kesebileceğimizi size burada öğretmiş oldum. Ceplerin parçalarını da üst üste koydum ve kalıbımla da çizimini yaptım. Şimdi kesim motorumla kesiyorum çizdiğim çizginin tam üzerinden. Makasla da böyle keskin bir makasınız varsa aynı anda 5-10 katlı kumaşı rahatlıkla kesebilirsiniz. Ceplerin kesimi tamam. Diğer parçanın kesimini yaparken bu araya koyacağım polardan bahsetmek istiyorum. Benim gibi araya polar kumaş kullanmak zorunda değilsiniz. İsterseniz sadece iki katlı kumaşla da yapabilirsiniz. Ben sadece videonun başında da söylediğim gibi biraz daha tok görünümlü ve yumuşak bir cüzdan olması için araya polar kullandım. Şimdi ceplerden başlıyoruz. Bir tanesinin yüzü yüzüne bakacak şekilde, diğerinde tersi tersine bakacak şekilde katladık. Yüzü yüzüne bakacak şekilde katladığımız parçanın bu uç tarafından düz bir dikiş geçiyoruz.
Bu arada dikiş aşamalarını siyahlı cüzdan üzerinde göstereceğim. Kafanız karışmasın. Evet arkadaşlar, dediğim yerden düz bir dikiş geçtim ve şimdi o parçayı doğrusuna çeviriyorum. Diğer cep parçamızı dikmedik. Evet, diktiğim parçayı doğrusuna çevirdim ve tırnak ütüsü yaptım alttan ve üstten. Şimdi cüzdanımın arka parçası, iç astarı ve bir de poları var. Öncelikle iç astarına iki tane cep parçamızı dikeceğiz. Alt tarafını dikmediğimiz cep parçasını en alta yerleştiriyorum ve üç tarafından bu şekilde düz dikiş geçeceğim. Daha sonra da bu diğer cebi arada iki parmak ya da böyle 1,5 santim kadar boşluk bırakacak şekilde yerleştirip bu dikişli yer alt tarafa denk gelirse iyi olur. Ve onu da iğne ile tutturuyorum. Onun da üç tarafından düz bir dikiş geçeceğim. Şu an siyah cüzdan üzerinde dikiş aşamasını görüyorsunuz. Astarın üzerine altı dikişli olmayan cep parçasını yerleştirdim ve üç tarafından diktim. Şimdi de diğer cebi arada boşluk bırakarak yerleştirip onun da üç tarafını dikiyorum. Böylece astarımızın üzerine cepleri sabitlemiş oluyoruz. Evet, cepleri astara yerleştirdik ve bu şekilde oldu. Şimdi bu cepli parçayla diğer parçaları birbirine birleştireceğiz. Öncelikle poları seriyorum. Daha sonra cüzdanın arkasında kalacak olan kumaşımı seriyorum. Yüzü bana dönük olacak şekilde. Şimdi de cepli parçanın yüzü diğer parçanın yüzüne bakacak şekilde yerleştirdim ve maşayla tutturuyorum dikerken kaymaması için. Bu şekilde ileri geri dikişle başlayıp ileri geri dikişle bitiriyorum ve altta 5-6 santimlik kadar boşluk bırakacağım. Şimdi dikiş aşamalarını siyah cüzdan üzerinde gösteriyordum size. Siyah cüzdanın da parçalarını söylediğim gibi üst üste koydum ve düz dikişle kenardan dikiyorum. Cüzdanımızın bütün parçalarını birbirine sabitlemiş olduk. Şimdi bıraktığımız boşluktan doğrusuna çevireceğiz.
Yalnız alt köşe tarafları kesiyorum potluk yapmaması için ve o yuvarlak kısmı da zikzak makasıyla, yani sürfile makasıyla kesiyorum. Çünkü doğrusuna çevirince oranın da kaba durmaması gerekiyor. Sürfile makasınız yoksa çıt da atabilirsiniz ara ara, ikişer santim arayla çıt atabilirsiniz. Doğrusuna çevirdim bıraktığım boşluktan ve bir sivri cisim yardımıyla dikişleri dışa doğru ittiriyorum. Şimdi de o bıraktığımız boşluğu kapatacağım ve boşluğun üzerinden başlayarak bir baskı dikişi geçeceğim cüzdanın bütün kenarlarına. Baskı dikişini istediğiniz tarzda geçebilirsiniz. İsterseniz şekilli bir dikiş yapın, isterseniz düz dikiş yapın, fark etmez. Ben beyaz iplik kullandım her iki cüzdanda da ve zikzak dikişi yaptım. Bence zikzak dikişi güzel oldu. Cüzdanlarımın baskı dikişi de tamam. Siyah cüzdanın dikişini gösterdim. Bu da kırmızı cüzdan. Gördüğünüz gibi dikiş gayet hoş gözüküyor. Şimdi bu şekilde katlayarak çıt çıtı yerleştireceğim. Normalde cüzdanımız bitti. Sadece çıt çıt aşamamız kaldı. Dikey olarak ikiye katladım ve orta noktasını buldum. Daha sonra da bir iğne yardımıyla iğneyi batırarak o minik delik zaten alt tarafta gözüküyor iğneyi batırdığımız yerden. Ona göre o deliğe bir işaret koydum kalemle ve o işaretlediğim yere normal tuhafiyelerde satılan bir çıt çıttan dikeceğim ben. İsterseniz çıt çıt makinesiyle basabilirsiniz çıt çıtı. Plastik veya metal çıt çıtlar var. Dediğim gibi çıt çıt makinesiyle basabilirsiniz bu tarz bir makineniz varsa. Ya da düğme dikebilirsiniz. Düğme için yalnız üst taraftan ilik açmanız gerekiyor. Veya cırt cırt kullanabilirsiniz açma kapama aparatı olarak. Ve çıt çıtlarımı diktim. Gördüğünüz gibi cüzdanım bütün aşamalarıyla tamamlandı. Sadece şurada minik bir dikiş izimiz var. Onu da böyle minik bir süsleme malzemesiyle kapatabiliriz. Soğuk silikon sürdüm fiyonga ve o şekilde oraya yapıştırıyorum. Diğer siyah cüzdana da keçe sticker yapıştırdım arkadaşlar ve her iki cüzdanım da tamamlandı. Böylece yavaş yavaş videomuzun sonuna yaklaştık. Bu cüzdanı çok amaçlı olarak kullanabilirsiniz. Küçük eşyalarınızı koyabilirsiniz, para cüzdanı yapabilirsiniz, makyaj eşyalarınızı koyabilirsiniz.
Veya ped cüzdanı olarak kullanabilirsiniz. Benim aklıma gelmeyen daha farklı amaçlarla da bu cüzdanı kullanabilirsiniz. Bu cüzdanı sevdiklerinize yapıp armağan edebilirsiniz. Eski kıyafetleri ya da kullanılmayan kıyafetleri değerlendirebilirsiniz bu tarz bir tasarımla. Çok güzel oldu arkadaşlar ve hafif bir cüzdan. Ayrıca iki cebi olması ve uzunlamasına açılıp kapanması da gerçekten rahat kullanım açısından çok iyi oldu. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve bu cüzdandan yaparsınız. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve paylaşmayı, yeni videolarımdan ve fikirlerimden kolayca haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram'da YouTube'dan daha farklı paylaşımlarda da bulunuyorum. Ayrıca Marifetli Shop'un web sitesini de takip ederseniz Marifetli Shop'un ürünlerinden daha kolay bilgi sahibi olabilirsiniz. Bugün de videomuz bu kadardı. Yeni videolarda ve yeni fikirlerde buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.